Sevgili dostlar merhaba. Ben size e, kendim de kullandığım, faydalı bulduğum bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. E, bu bilgi iletişim konusunda bizi e, rahatlatan bir bilgi olduğunu düşünüyorum. İletişim kurmak e, sanat işi, e, incelik gerektiren, ustalık gerektiren bir konudur ve özen gerektiriyor e, gerçekten. E, özenli olmayıp e, baştan sağma bir ilişki, bir iletişim kurma hali olduğunda ne olur? İletişim kazası olur. Arabanı, arabayı diyelim kullanıyoruz. Arabaya göre hareket etmeyip yola göre, yolculara göre e, ya da sürücülere göre hareket etmediğimiz zaman ne olacak? Kaza olacak. Hem biz hem de karşı tarafta veya zincirleme bir kazaya neden olabiliriz. Bunların olmaması için e, yani iletişim konusunda da aynı şekilde. Eğer ki etkili bir iletişimi kullanabilirsek, e, iyi bir dil geliştirebilirsek iletişim kazalarına mahal vermemiş oluruz. Ve e, sağlıklı iletişim kurabilmek için de alma verme dengesini iyi sağlamak gerekiyor. Yani teraziyi düşünün. Terazinin her iki tarafını yani şöyle olmaması gerekiyor. Terazinin dengeli olabilmesi için, il-, ilişkilerin dengeli, sağlıklı olabilmesi için e, terazi her iki tarafında denk olması gerekiyor. Arada e, bunlar ne yapabilir? Böyle hareketlilik gösterebilir. Bunu da zaten e, biz onu ayarlayabiliriz. Ama şu şekilde olursa baya bir fark var. O farkı kapatabilmek için e, çaba gerekiyor. Ve vereceğim bilgi de e, bu dengeyi sağlamakta faydalı olacak. O bilgi de nedir? E, dediğim gibi daha önce okuduğum ve e, kendim bizzat gördüğüm, e, denediğim bir bilgidir. İlişkileri yüz puan üzerinde değerlendirmek. yüz puan nasıl? Ben elli veriyorsam karşı tarafta elli verecek. Ne oldu? elli elli yüz oldu. Ve dolayısıyla dengeli bir iletişim halini sağlamış oluruz. Ee, yalnız diyelim e, ben e, elli değil de altmış verdim. Karşı tarafı ne yapacak? yüze tamamlaması için kırk puan vermesi gerekiyor. Değil mi? Evet, kırk puan vermesi lazım. Ya da işte, e, diyelim ben seksen verdim. Karşı taraf ne verecek? yüzde yirmi oranda puan verecek.
Evet, e, karşı tarafta dolayısıyla yirmi puan vereceği için ben seksen verdim diye e, ben hem fazladan yorulmuş olacağım. Emek sarf ettiğim için, çaba sarf ettiğim için maddi manevi olarak karşı tarafa fazladan e, bir değer kattığım için ne olacak? E, ben eksilmiş olacağım ve karşı tarafta bana yirmi puan değerinde bir değer verecek. Bunu yapmamamız gerekir. Çünkü hem karşı tarafa da zulmetmiş oluruz, hem kendimize de zulmetmiş oluruz. Dolayısıyla dengeli yaşayabilmek için e, dengeli iletişim kurmak gerekir. E, keza Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, ne diyor? Her şeyde ölçülü olun. Alma verme dengesinde de ölçülü olmak gerekir. Sevgi, saygı konusunda da ölçülü olmak gerekir. Ee, bunun için e, diyelim birisine e, altmış değerinde e, bir değer ürettik. O karşı taraftaki insan e, kırk değerinde bir e, değer verecek. Çünkü yüze tamamlıyoruz ya. kırk verecek. Eğer ki biz bunun farkındaysak ne yapacağız? O altmışı elliye çekeceğiz. Bu sürekli hani zikzaklar oluşturabilir. Mühim olan bunun farkında olmak. Bunu şuna da benzetebiliriz. Kimi zaman biz e, normal e, yediğimiz yemekten daha fazla yemek yiyebiliriz. Ağır bir yemek yedik. Onu hazmetmek için ne yaparız? Kendimize bir zaman veririz. Hemen ardında e, karnımız tok olduğu halde e, tekrardan yemek yemeyiz. Ta ki o yemeği hazmedip rahatlayana kadar ve tekrardan acıktıktan sonra yemeğe başlarız. Bu da ne oluyor? Fazladan vücuda yemek verdiğimiz için vücudun dengeli olması için, dengesini e, sağlayabilmesi için e, ikinci öğündeki arayı uzatmak gerekiyor. İlişkilerde de bu böyle. Ya da elimizdeki bütün e, yemi bir hayvana vermeyiz. Eğer elimizdeki bir aylık e, yemi kalkıp bir günde verirsek hayvana ne olur?
Tahmin edin. Yani e, bu şekilde iletişim konusunda da ölçülü olmamız gerekiyor. Dengeli olmamız gerekiyor. Ve biz e, karşı tarafı fazladan sevdiğimizde, saydığımızda onda o karşılığı yoksa biz onu suçlayamayız. Herkesin e, gönül şeyi farklıdır. E, kimisi çok yüce gönüllüdür. Kimisi minnacıktır. Minnacık bir şey. Sen ondan kalkıp daha büyük bir şey bekleyemezsin. Karşı tarafı da yük altına koymayalım. Çok fazla değer üretiyoruz, üretiyoruz. E, karşı taraf onu hazmedemiyor ki. Midesi şu kadarcık, küçücük. E, küçücük bir mideye kalkıp bu kadar yemek vermek doğru mudur? Adaletli midir? Adil olabilmek için de bizim de kendimiz e, hal ve hal ve hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Her şeyi de böyle bol bol vermeyeceğiz. Ne az ne çok. Kararında, dengeli bir şekilde vermemiz icap eder. Ee, Benim her zaman dikkat ettiğim husus alma verme dengesinde adaletli olmak. Hem kendim hakkımı koruyabilmek, hem karşımdaki insanın hakkını koruyabilmek ve onu yükümlülük altına koymamak. Kendini bana borçlu hissetmesini ne neden olmamaya çalışıyorum. Keza ben de hani başkasına karşı borçlu olmayı isteme, istemiyorum, tercih etmiyorum. Dolayısıyla o alma verme dengesini iyi kurmaya gayret ediyorum. Bu, <laughs> bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum. Laf kalabalığını yapmış olabilirim. Kusura bakmayın. Video çeke çeke artık profesyonelleşebileceğimi düşünüyorum. Sürçülisan yaptıysam affola. Sanırsam vermek istediğim mesajı vermişimdir. Umarım öyledir. Sizlerden de geri bildirim almayı isterim. En azından kendimi daha iyi şekilde anlatabilmek hususunda sizlere kaliteli içerikler üretebilmek adına bu geri bildirimler önemli, kıymetli benim için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selametle kalın, hoşça kalın.